Evet gençler, şöyle bir örneklerimize devam edecek olursak birkaç tane örnekle özne ya da diğer öğe eksiklerine bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci cümlede ne diyor arkadaşlar? Diyor ki kulübümüzün çalışmalarına katılır ve takdir ederdi. Kulübümüzün çalışmalarına katılır ve kulübümüzün çalışmalarını, değil mi? Takdir ederdi. Burada arkadaşlar ikinci cümlede kulübümüzün çalışmalarını şeklinde arkadaşlar ne olmalı? Değiştirilmeli. Annesine hep destek olmuş, annesini hep korumuştu. İkinci cümlede arkadaşlar kimi annesini nesne eksikliğini görüyoruz. Hasta eşine sevgiyle bakıyor. Hep esirgiyordu. Onu hep esirgiyordu arkadaşlar. Eşini, kimi eşini yine nesne eksikliği var. Eve yaklaşıyor muyuz? Evden uzaklaşıyor muyuz arkadaşlar? Bakın eve yaklaşıyor muyuz? Evden uzaklaşıyor muyuz? Şurada evden ne olacak? Dolaylı tümleç eksikliği. Birbirlerine inanır, birbirini ya da birbirlerini severler. Kimi birbirlerini yine nesne eksikliği karşımıza çıkıyor. Herkes üzerine düşen görevi yaptı. İşin zorluğundan yakınmadı. Kimse, hiç kimse arkadaşlar. Şurada ikinci cümlede hiç kimse gelecek. Dolayısıyla özne eksikliği. Hiçbir zaman kendini düşünmedi. Her zaman çocukların geleceği için çalıştı. Burada arkadaşlar ne zaman? Her zaman zarf tümleci arkadaşlar eksikliği karşımıza çıkıyor. Yaşanan olaylardan sonra o beni kaybetti. Ben de onu kaybettim. Burada arkadaşlar kaybetti gelecek. Yani yüklem arkadaşlar eksikliği karşımıza çıkıyor. Kardeşimin morali epeyce bozulmuş ve çok üzülmüştü. Kardeşim çok üzülmüştü. Kim? Kardeşim. İkinci cümlede arkadaşlar şurada kardeşim eksikliği yani özne eksikliği karşımıza çıkıyor gençler. Diğer başlığımız arkadaşlar çatı uyuşmazlığı. Daha önce biz çatı konusunu işlemiştik. Çatı konusunda etken ve edilgen arkadaşlar fiillerden bahsetmiştik. Anlatım bozukluğundaki arkadaşlar çatı uyuşmazlığının ana sebebi arkadaşlar etken ve edilgenliktir. Bir tarafta etken, bir tarafta edilgenliğin arkadaşlar olması. Aslında cümlemiz eğer etken ise, öznemiz etken ise yüklemimiz arkadaşlar etken olmalı. Eğer cümlemizde bizim öznemiz edilgen ise, yani işi yapan belli değil ise <coughs> o zaman yüklemimiz ne olmalı arkadaşlar? Edilgen olmalı. Siz işi yapan öznenin belli olduğu bir cümleye edilgen yapılı bir yüklem getirirseniz anlatım bozukluğu yaparsınız. Ya da tam tersi arkadaşlar, edilgen yapılı bir özne, yani işin yapanın belli olmadığı bir özneye siz etken bir yüklem getirirseniz anlatım bozukluğuna sebep olursunuz. Şimdi örnek cümlelerden hareket edelim. Ne diyor? Biraz daha dikkatli bakınca bu tabloların sahte olduğu anlaşılır. Şimdi birincisinde arkadaşlar bakınca kim? Biz. Etken. Sahte olduğu anlaşılır. Anlaşılır arkadaşlar, edilgen. Bakın birinci cümlede öznemiz etken ama yüklemimiz ne oldu arkadaşlar? Edilgen. Dolayısıyla anlatım bozukluğuna sebep oldu. Gazetelere göz gezdirerek, göz gezdirmek etken. Olay hakkında bilgi edinmek istendi. İstendi arkadaşlar, başkası tarafından yapıldığı için edilgen. Dizeleri sadeleştirerek etken. Dizelerdeki söz sanatları bulundu. Bulundu edilgen arkadaşlar. Ne oldu? Çatı uyuşmazlığına sebep oldu. Şöyle şu örneklere hemen bakalım. Ne diyor? Bu kitapların çoğu yeni basıldı. Edilgen ve çok sattı. Sattı arkadaşlar, etken. Dolayısıyla anlatım bozukluğu var. Sağlık raporunuzu doktora imzalatıp ilgili kuruma vermelisiniz arkadaşlar. İmzalatılıp imza işini başkası yaptığı için nedir? Edilgen. Vermelisiniz arkadaşlar. Etken. Yine anlatım bozukluğu var. Taksi çağırarak etken. Hep birlikte gideceğiz. Etken. İkisi etken olduğu için herhangi bir şey yok. Sabah erkenden gazete alındı. Başkası tarafından alındı. Edilgen. Gazeteyi hemen okudu. Kim o? Etken arkadaşlar. Anlatım bozukluğu var. Size çok kırgın olduğunu söyledi arkadaşlar. Bakın çok kırgın olduğunu söyledi. Burada herhangi bir şey var mı? Kim? İşi yapan da, işten etkilenen de aynı kişi, yani etken olduğu için arkadaşlar. Burada 6. cümlede herhangi bir şey yok. Ne diyor? Her şey inceden inceye araştırılarak başkası tarafından araştırıldığı için edilgen, gerekli yerlere bilgi vereceğiz. Etken var. Bu konuda bilgi sahibi olmak istiyorsan etken, araştırmalısın. Yine etken. 8. cümlede herhangi bir şey yok. Evden çıktıktan sonra biraz yürüyüp etken, geri dönüldü. Geri dönüldü arkadaşlar. Edilgen. Yine 5. cümlede anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Ek eylem eksikliği arkadaşlar. Daha önce ek eylemden bahsetmiştik. Demiştik ki idiymiş, ise diye 3 ek eylemimiz vardı. Şimdi özellikle bazen ek eylemin kullanılması gereken bağlı sıralı cümlelerde arkadaşlar ek eylem kullanılmıyor ve bundan dolayı bir anlatım bozukluğu karşımıza çıkıyor. Dikkat edeceğiz. Özellikle arkadaşlar ek eylemin olumsuzunu unutmayacağız. Ek eylemin olumsuzu değildi. Değildi ile değil ile biten cümlelerde arkadaşlar eğer sıralı bir cümle ise ek eylem eksikliği var mı yok mu diye şöyle bir kontrol etmemiz lazım.
Cümlelere bakalım arkadaşlar. Ne diyor? O son derece sakin ama herkesin sandığı gibi korkak değildi. Bakın o son derece sakindi ama herkesin sandığı gibi korkak değildi. Bakın sakindi olmalı çünkü olumlu sakin olmak. Değildi arkadaşlar, olumsuz sakine gelemez. Burada arkadaşlar dı yani ek eylem sakindi'den sonra kullanılmalı. Yaşam mücadelesinde yalnızdı fakat güçsüz değildi arkadaşlar. Yine yalnızdı olacak. Şurada bir ek eylem olacak. Ses tonu iyice iyi ancak sözcük seçiminde başarılı değildi. Ses tonu iyiydi ancak sözcük seçiminde başarılı değildi arkadaşlar. İyi olumlu olduğu için burada ek eylem kullanılmalı gençler. Bağlaç uyumsuzluğu arkadaşlar. Bağlaç uyumsuzluğunda da biz şuna dikkat edeceğiz. Bir, yanlış bağlaç kullanılabilir. Yani bir bağlacın yerine başka bir bağlaç kullanmış olabiliriz. Ya da arkadaşlar olumlu bir cümlede olumlu bir bağlaç, olumsuz bir cümlede olumsuz bir bağlaç kullanmamız gerekirken bunu yapmıyor olmamızdan dolayı bağlaç uyumsuzluğu ortaya çıkabilir. Ne diyor cümlede arkadaşlar? Yanlış bir şey yapsam da kızmaz ama inanılmayacak kadar anlayışlıdır. Şimdi inanılmayacak kadar anlayışlıdır, olumludur. Dolayısıyla şu ama arkadaşlar nedir? Burada olumlu bir cümleye getirilmez. Yanlış bir şey yapsam da kızmaz. Çünkü inanılmayacak kadar anlayışlıdır olmalı. Şu ama arkadaşlar biz ama bağlacını olumsuz bir cümle söylemeden önce söyleriz. Olumsuz bir edim ya da fiilden önce söyleriz. Dolayısıyla şurada olumlu olduğu için ama değil çünkü kullanmalı. Çok zeki fakat çalışkan. Bu da arkadaşlar çok zeki fakat şu fakat nedir? Yanlıştır. Çok zeki ve çalışkan demeliydik arkadaşlar. Fakat olumsuzluk bildiren bir bağlaç olduğu için zeki ve çalışkan olumlu olduğu için arkadaşlar yanlış kullanılmış. Kendisinden istenen her işi yapar ancak hiçbir şeye karşı çıkmaz. Burada arkadaşlar ne olacak? Kendisinden istenilen her işi yapar ve hiçbir şeye arkadaşlar karşı çıkmaz şeklinde olacak gençler. Şöyle birkaç tane arkadaşlar örnek ile konumuzu bitirelim arkadaşlar. Ne diyor? Diyor ki kadın dürüst ama çalışkan değildi. Kadın dürüsttü ama çalışkan değildi olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ek eylem eksikliği var. Sen evden çıkmış, ben de kendimi yazmaya vermiştim. Sen evden çıkmıştın. Yine ek eylem eksikliği. Ben de kendimi yazmaya vermiştim. Çocuğun zeki ama çalışkan olmadığı belliydi arkadaşlar. Burada çocuğun zeki ama çalışkan olmadığı belliydi, herhangi bir şey var mı?
Yok arkadaşlar. Ne İtalya ne Fransa'ya gitmediğini biliyoruz arkadaşlar. Burada ne İtalya'ya ne de Fransa'ya gitmediğini biliyoruz şeklinde arkadaşlar olmalı. Yine şöyle bakarsak arkadaşlar 6. cümlede ne diyor arkadaşlar? İki arkadaşın okula birlikte gülerek geldiği ve okuldan ayrı çıkışlarını gördük. Gülerek arkadaşlar burada nedir? Eylemsi yanlışlığı. Gülüp olacak. Eylemsi yanlışlığını da görmüştük. Şöyle bakalım 13. cümleye arkadaşlar. Şöyle bir 13. cümleye geleyim. Orada belki farklı bir şey var sanki. Yıllarca sesini ve yüzünü görmeyi bekledim. Ne olacak arkadaşlar? Yıllarca sesini duymayı ve yüzünü görmeyi. Orada arkadaşlar nedir? Bir ek eylem eksikliği var diyoruz gençler. Konumuz bu şekilde arkadaşlar. Anlatım bozukluğu inşallah anlaşılmıştır. Bol bol soru çözün. Anlatım bozukluğunda daha önce söylediğim gibi önemli olan arkadaşlar başlıkları iyi kavramanızdır. Lütfen başlıkları bilin. Anlatım bozukluğunu görürsünüz ama hangi başlık adı altında olduğunu bilmezseniz soruyu yanlış yaparsınız arkadaşlar. Lütfen bol bol soru çözün gençler. Kendinize çok iyi bakın. İleriki günlerde tekrar görüşürüz. Sağlıklı nice günler gençler.